Eğer hiç şarj aletin bozulduysa bir parmağını indir. Herkesi sinir eden şeyler testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen çok sinir bozucu şeyler yaşadın demektir. Ama iddiaya girerim, sonda herkes parmak indirecek. Eğer biri sen konuşurken lafını kestiyse bir parmağını indir. Eğer hiç ayakkabının içine taş kaçtıysa bir parmağını indir. Eğer hiçbir şey izlerken internetin donduysa bir parmağını indir. Eğer benim için videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer en sevdiğin kıyafeti giyecekken kirli olduğunu gördüysen bir parmağını indir. Eğer duştayken su birden çok soğuk aktıysa bir parmağını indir. Eğer biri yemek yerken ağzını şapırdattıysa bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişiye mesaj attın ve geç cevap verdiyse bir parmağını indir. Eğer ayağını masanın köşesine çarptıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini korkmadan yorumlara yaz.